Kafa Dengi devam ediyor arkadaşlar. Cevaplar var, şeyleri okuyacağız ama ev ödevlerini ihmal etmeden geçelim deyip.
Bu şey kaldı. Biraz hani vaat ettik, söyleyelim onu.
Ha buyur.
Anayurt Oteli ve ahlaksızlık meselesi. Ya şöyle bir durum var. Şimdi Zebercet karakteri tabii ilginç bir karakter. Bizdeki o anti kahramanların ilki diyebileceğimiz, o modern roman diyebileceğimiz şeylerden biri zaten. Yusuf Atılgan'ın yazdığı şeyler. Ben ondan öncekiler için pek de hani modern diyemiyorum. Büyükçe bir kısmı için. Arada küçük küçük şeyler olsa bile, yıldızlar olsa bile pek aram hoş değil o Türk romanıyla. Atılgan'ınki ama modern bir roman. Orada da bir anti kahraman çıkıyor karşımıza. Mesele şu, o Anayurt Oteli'ni okurken bir sır vermek istiyorum. Yani benim okuma, kendi bakışımı vermek istiyorum. O da şu, arada bir aile tarihi anlatılır. Bu hep bu okumada göz ardı edilen bir şeydir. Orada o ailenin, oranın yerlisi olan bir ailenin tarihi anlatılır. Aynı zamanda bizim modernleşme tarihimiz de anlatılır. O tarihlerin hepsi tesadüf değildir. Tanzimat Fermanı, Cumhuriyet'in kuruluşu, Cumhuriyet'in ilan edilişi, efendim hep 10 Kasım, Mustafa Kemal'in vefatı falan hepsi semboliktir orada. Bir taraftan da bir aile tarihi anlatılır. O aile geleneksel bir